Şimdi ise seçimleri biraz daha detaylı bir şekilde görelim. Seçimleri görebilmek için öncelikle stage üzerine, yani sahnemiz üzerine bir çizim yapmamız gerekiyor. Sahne üzerine bir dikdörtgen çizmek istiyorum. O yüzden dikdörtgen aracımı ilgili araç grubunun altından seçiyorum. Sahne üzerine çizim yaparken yapacağım çizimin Merge Drawing olmasına dikkat edelim. Şu anda Object Drawing kapalı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla sahne üzerine yapacağım çizimin Merge Drawing ile çizileceğini biliyorum. Sahne üzerine gelip bir dikdörtgen çizelim. Seçim yapmak için Flash'ta kullanacağımız araç Selection Tool, yani araç çubuğunda bulunan siyah oktur. Siyah oku alıyorum ve seçim yapmak için ilgili alanın üzerine gidiyorum. Flash için de seçim yapabilmek için birden fazla yöntem var kullanabileceğimiz. Bunlardan en basiti, seçmek istediğimiz alandan daha büyük bir alanı fare ile sürükleyip bırakarak oluşturup daha sonra bu alanın seçilmesini sağlamak. Bu genellikle çok yaygın olarak kullanılan bir seçim şeklidir. Ancak seçmek istediğimiz nesnenin etrafında başka nesneler varsa bu tür bir seçim yapmak oldukça zor bir hale gelecektir. Şu anda bu seçimden çıkmak için sahne üzerindeki boş bir alanın üzerine tıklıyorum. Ya da sahne dışındaki boş bir alanın üzerine tıklıyorum ve seçimden çıkıyorum. Merge Drawing ile çizilmiş nesneleri seçerken kullanabileceğimiz diğer bir yöntem ise cismin dolgusunun üzerine iki kez tıklamaktır. Cismin dolgusunun üzerine iki kez tıkladığımız zaman cismin seçimini tamamlayabiliriz. Bu tür bir seçim yapabilmek için cismin mutlaka ve mutlaka Merge Drawing metodu ile çizilmiş olması gerekmektedir. İki kez tıklamamızın sebebi, ilk tıklamada cisim sadece dolgusunu seçecek, ikinci tıklamada ise çerçevesini de beraberinde seçecektir. Flash'a başlarken yapılan en büyük hatalardan biri, cisimleri seçerken sadece dolgularının seçilmesidir. Bunu isterseniz hemen görelim. Cismin sadece dolgusunu seçip taşımak istediğim zaman fareyle sürükle bırak işlemi yapıyorum. Cismin sadece dolgusunu taşıyacaksınızdır ve cismin çerçevesi kalacaktır. Geri gidebilmek için Edit'ten Undo Move seçeneğini seçiyorum. Cismin hem çerçevesini hem de dolgusunu beraber taşıyabilmek için cismin üzerine iki kez tıklıyorum ve bunu sürükle bırak ile ekran üzerindeki istediğim bir noktaya taşıyabiliyorum. Sahne üzerinde seçilen çizimlerin konumlarını değiştirmek için klavyedeki ok tuşlarını da kullanabiliriz. Klavyedeki ok tuşlarına tıklayarak, e, basarak cismin sahne üzerinde bir piksel şeklinde ilerlemesini sağlayabilirim. Shift tuşuyla beraber ok, tuş, ok tuşlarının kullanılmasında ise cisim her bir basma işleminde bir piksel yerine on piksel hareket edecektir.
Şimdi Merge Drawing ile çizmiş olduğumuz bu dikdörtgeni seçip sahnemizin sol üst tarafına doğru götürelim. Tekrar dikdörtgen aracımı alıyorum. Bu sefer Object Drawing'i seçiyorum ve farklı bir renkte sahne üzerine bir dikdörtgen daha çiziyorum. Seçim aracını Selection Tool alıyorum ve sahne üzerindeki boş bir noktaya tıklıyorum. Bu noktada karşılaşılan en büyük sıkıntı çizmiş olduğunuz nesnenin Object Drawing'de mi çizildiğini ya da Merge Drawing'de mi çizildiğini bilmektir. Çünkü seçim yaparken bazı durumlarda ilk kez tıklama, bazı durumlarda ise bir kez tıklama gerekmektedir. Daha önce belirttiğim gibi Object Drawing'de, Merge Drawing'de yapılan çizimleri seçmek istediğimiz zaman dolgusunun üzerine iki kez tıklamamız gerekiyor. Peki Object Drawing ile yapılan çizimlerde ise cismin üzerine bir kez tıklamak yeterli olacak. Peki cisimler Object Drawing'de mi çizildi yoksa Merge Drawing'de mi çizildi? Bunu nasıl anlıyoruz? Öncelikle cismin üstüne bir kez tıklıyorum. Cismin üzerine tıkladığım zaman Property Inspector yani Property panelinde eğer Shape ibaresini görüyorsam bu çizmiş olduğum şekil Merge Drawing ile çizilmiştir. Ve bu tür bir çizimi, se- çizimi seçmek için dolgusunun üzerine iki kez tıklamam yeterlidir. Diğer cismin üzerine tıklayalım. Bir kez tıkladım öncelikle cismin ne olduğunu öğrenmek için. Properties panelinin üzerinde Drawing Object yazıyor. Demek ki bu Object Drawing ile çizilmiştir. Bu tür bir cismi şu anda zaten tamamıyla seçmiş bulunmaktayım. Cismi ekran üzerinde ilgili bir noktaya götürüp taşıyabilirim. Selection Tool'u kullanarak kısmi seçimler de yapabiliriz. Kısmi seçimler yapabilmek için çizmiş olduğumuz şeklin Merge Drawing ile çizilmiş olması gerekiyor. Object Drawing ile bu işlemi yapamıyoruz. Araçlar çubuğumdan Selection Tool'un seçili olduğunu emin olalım. Sol tarafta Merge Drawing'de çizmiş olduğumuz kırmızı dikdörtgenin üzerinde kısmi bir şekilde bir seçim alanı yaratıyorum ve bu alanı yarattıktan sonra seçmiş olduğum alanı farklı bir konuma taşıyabiliyorum. Bu işlemi sadece Merge Drawing ile çizilmiş olan çizimler üzerinde yapabiliyoruz. Benzer bir işlemi Object Drawing ile çizilmiş olan bir şekil üzerinde yapmış olduğumuz zaman cismin hepsinin seçildiğini görebiliyorsunuz. Selection Tool'u kullanarak sahne üzerinde yapmış olduğum çizimler üzerinde değişiklikler de yapabilirim. Örneğin köşeleri farklı noktalara ilerletebilirim. Çizgilerin eğimlerini değiştirebilirim. Bu işlemi yapmak için Selection aracının seçili olduğundan emin olalım. Ve aynı zamanda hiçbir seçimin seçili olmadığından da emin olalım. Bunun için sahne üzerindeki boş bir yere tıklamamız yeterli olacaktır. Bu tüm seçimlerden çıkmamızı sağlayan bir işlem olacak. Sahne üzerindeki boş bir noktaya tıklıyorum. Daha sonra bir çizgiyi eğmek istediğim zaman çizginin altından ya da çizginin üstünden yaklaşıyorum. İmlecimin altında bir eğim çıkacak. Bu eğim işaretini gördüğüm zaman sürükle bırak işlemini ile ilgili çizgilerin farklı eğimlere sahip olmasını sağlayabiliyorum. Bunu hem Merge Drawing'de hem de Object Drawing ile yapabilirim. Burada önemli olan cismin seçili olmamasıdır. Aynı zamanda köşeleri de farklı noktalara taşıyabilirim. Köşeleri bir farklı noktaya taşıyabilmek için Selection Tool'umla köşe noktasına yaklaştığım zaman imlecimin altında bir köşe işareti çıkacaktır. Ve bu sırada cismimi farklı noktaya çekerek bu köşenin farklı bir noktaya gitmesini sağlayabiliyorum. Sahne üzerinde çizmiş olduğumuz cisimleri silmek istediğimiz zaman ilgili şeklimi seçiyorum ve klavyemden Delete tuşuna basarak silinmesini sağlıyorum. Şu anda bir katmanım var ve bu katmanın içerisinde iki farklı çizimim var. Bunların ikisini de aynı anda silmek istediğim zaman izleyebileceğim yöntem daha büyük bir seçim alanı yaratıp klavyemden Delete tuşuna basılması ya da bu katmanın timeline'dan seçilip daha sonra klavyemden Delete tuşuna basılmasıdır. Dikkat ederseniz timeline üzerine tıkladığım zaman bu timeline'daki bu katmana ait olan tüm seçimler, bu tüm çizimler seçilmiştir ve klavyemden Delete tuşuna basarak bunların silinmesini sağlayabilirim.